Onlar olay yerinde bırakılan izlerin takipçileri. Mağdur ve sanığın olduğu her olayın peşindeler. En karmaşık suçları bile yapboz gibi çözüyorlar.
Cinayetten kanlı terör saldırılarına kadar pek çok soruşturmanın ilk aşamasını onlar başlatıyorlar. Olay yeri inceleme ekipleri olay yerine intikal ettikleri andan itibaren bulguları büyük bir titizlikle topluyorlar. Mesai kavramları yok ekiplerin, sorumlulukları büyük. O yüzden hata yapma lüksleri de yok.
Atış yönü tayiniyle merminin nereden geldiği tespit ediliyor. Ultraviyole ışıkla gözle görülemeyen kalıntılar bulunuyor. Artık R N A ile de biyolojik bulgulardan D N A tespiti yapmak mümkün. Olay yerinden biyolojik, kimyasal ve fiziksel bulgular toplanıyor. Her biri kendi içinde titizlikle inceleniyor.
Olay Yeri İnceleme Şube Müdürlüğü'ne bağlı Parmak İzi Geliştirme Laboratuvarındayız. Burada olay yerinden elde edilen bulgular üzerindeki parmak izleri kimyasal yöntemler kullanılarak en kısa sürede tespit ediliyor.
İstanbul Emniyetine bağlı Olay Yeri İnceleme Şube Müdürlüğü ekiplerinin kullandıkları teknolojik imkanlar olayların hızlıca çözülmesinde etkili.
Son dönemdeki kullandığımız ekipmanlar çok ciddi anlamda teknolojik cihazlar haline geldi. yüz bin kat daha hassas sonuçlar verebilmekte bizlere. Kullandığımız hem ekipmanlar hem de sarf malzemelerin neredeyse tamamına yakın artık Türk firmalar tarafından üretiliyor ve biz bunu gönül rahatlığıyla kullanıyoruz. Ve e, hatta bazı noktalarda yabancı menşeideki ürünlerden daha ön plana çıkan, daha iyi sonuçlar veren e, ekipmanlarımız ve sarf malzemelerimiz var.
Olay yeri hizmetleri İstanbul'da Merkez Şube ve otuz dokuz ilçedeki grup amirlikleri tarafından dört yüz on bir uzmanla yürütülüyor.
iki bin yirmi üç yılında otuz beş bin beş yüz yirmi dokuz olaya e, müdahil olmuşuz ve olay yerini incelemişiz. Bu olayların neredeyse tamamında e, bir önceki saydığımız maddi delillerden yola çıkarak sonuca ulaşılmıştır. Ve tamamına yakında neredeyse çözüme kavuşturulmuştur.
Yeni teknolojiler kapanmamış dosyaların çözümünde de oldukça etkili.
Gelişen teknolojiyle birlikte daha önceden elde edilmiş delillerin şu anda rahatlıkla incelenebilir hale geliyor. Eğer size daha önceki elde edilen delil bir cevap vermemişse hiçbir zaman atılmıyor, yok edilmiyor ama bekliyor.
Ekipler sadece teknolojik cihaz kullanmakla kalmıyor, sürekli eğitimlerden de geçiyorlar. Böylelikle yeni yöntemleri sahada daha etkin kullanabiliyorlar.
Delil aslında kişinin kendisidir. Kişi bir şekilde suçtan kurtulmak isterken gerisinde, arkasında deliller bırakır ve biz de o delilleri toplamak adına onun hemen bir adım arkasındayız. Ensesinden tutmak üzere hareket ederiz.
Suçu ortadan kaldırmak mümkün değil. Ancak suçluların arkalarında iz bırakması kaçınılmaz bir gerçek. O izler de olay yeri inceleme ekiplerinin takibinden kaçamıyor.